Malum konuyla alakalı bilgi akışı sağlıyordum. Bu konuyu da takip ettim efendim. Tam. doksan iki altı yüz yetmiş bu şahsın hangi hastaneye gittiği şeklinde size bilgi verebilirim. Komutan tamam üzerindeyiz. Tamam.
İki tane polis tersinde iki kişi vardı. Dumandan
Kanka kadın Kanka da, bir sürü de şey vardı. Polis polis vardı.
Ne yapmışlar?
Polis bağlamışlar.
O duman insanı zehirler ya. İki dakikada İn bir aşağı bir hava al mübarek. Orada bekleyip duruyorlar ya.
Hocam.
Şimdi biz e, dediler ki yan binada yangın var. Hemen buraya sıçradık. E, olaya baktığımızda zaten e, alevler sarmıştı. Bir arkadaştan aldım ben bilgiye göre. Burada taksicilik yapan bir kız oturuyormuş herhalde. Onun da sevgilisi ellerini bağlayıp kaçmış. Bina yöneticisine sordum. E, biz de onu kurtardık dedi. Şu anda herhangi bir can kaybı yok bildiğim kadarıyla.
Sevgilisi yakmış evi, kaçmış. Bırakmış kaçmış.
Yok, yok.
Kaçtı. Ama kadını kurtardılar yani. Ellerini ayaklarını bağlamışlar. Kadın kurtuldu şu anda. Ambulans da gitti, hastaneye götürdüler. Kadın kadının elini ayağını bağlamışlar.
Gördünüz mü peki?
Evet, yönetici söyledi. Kurtarmışlar, yönetici kurtarmış. E, kapıyı kırıp kurtarmış kadını içeriden.